Öğrendiğim en önemli şeylerden bir tanesi, kimsenin sorumluluğunu kendi üstünüze almayın arkadaşlar. Siz kendi yaptıklarınızdan sorumlusunuz. Kimseyi memnun etmek zorunda değilsiniz. Bırakın giden istediği şekilde gitsin. İnsanlar gitmek istedikleri zaman zaten bin bir türlü bahane bulup bir şekilde gidiyorlar. Onların yerine başka insanlar gelir. Biri gider, biri gelir. Herkes birbiriyle uyumlu olmak zorunda değil. Herkes zamanla değişir. İstedikleriniz değişir, tarzlarınız değişir, karakterleriniz değişir. Hayatınıza giren herkes size bir şeyler öğretiyor. İyi ya da kötü. Bir şekilde o insandan bir şeyler kapıyorsunuz. En çok sevdiğinizle bile kötü bir şey yaşasanız ve ayrılsanız hiçbir şekilde üzülmeyin. Çünkü bu böyle olması gerekiyordur. Siz yanında mutlu olabildiğiniz, huzurlu olabildiğiniz, kendinizi daha iyi hissedebildiğiniz insanları hak ediyorsunuz. Bu sadece arkadaş için geçerli değil, partneriniz için de geçerli. Kendinizi iyi hissetmediğiniz hiçbir yerde durmayın. Sizi kötü hissettiren insanlardan da koşarak uzaklaşın. Sizin yaptığınız iyilikleri kimse görmeyecek çünkü bu dünyaya sadece bir kere geliyorsunuz.